Evet, Attiny on üç nasıl programlanır? Şimdi ben bunu programlamak için öncelikle kendime küçük bir plaketin üzerinde küçük bir devre hazırladım. Devreyi hazırlama amacım Arduino'nun üzerine kompakt bir yapıda programlama kartımı güzelce programlamak arkadaşlar. Basitçe, yani tak çıkar <clears throat> çalıştır mantığıyla. Daha sonra bunu üstünde denemek için şöyle Attiny'nin pinlerini de bir dişi bir erkek olmak üzere boş pin de ekledim ben bunlara. Bir adet güç bağlantısı ekledim. Daha sonra da zaten iki tane burada Arduino bağlanacak. Dört tane de burada Arduino bağlanacak pimimiz var. Şimdi öncelikle devre yapısını anlatayım. Devre yapısında hiçbir şey yok arkadaşlar. Siz isterseniz breadboard'da da bunu tasarlayabilirsiniz. Yani direkt breadboard'unuza Attiny on üçü takın. Daha sonra güç bağlantılarını verin. Arduino ile bağlantılarını da yapın. İstediğiniz gibi programlayabilirsiniz. Ben sadece basit olsun diye öyle bir şey yaptım. Burada belki anlamayabilirsiniz, bilmiyorum. Sıfırıncı pin on bire, birinci pin on ikiye, ikinci pin de on üçe gidiyor arkadaşlar. Beşinci pin ona gidiyor. G N D ile V C C var. Burada da ekstra olarak plakete taktığım dişi erkek kuşları belirtmek için küçük bir şey çizmiştim. Bu fotoğraflar neyin nesi derseniz, bunlar Arduino üzerinde lehimlemeden önce tasarladığım devrenin şeyi arkadaşlar. Arduino üzerinde bu şekilde duruyor yani. Kenarlarını kırpabiliriz, biraz daha düzgünleştirebiliriz ama benim için bir sıkıntısı yok. Şöyle teker teker bunların yerlerini sabitledim, kolayca lehim yapmak için. Daha sonra telle bunları lehimledim, kabloladım. Diğer güç bağlantılarını yaptım. Sonra da bitti. Buraya etiketleri yazdırdım, kolayca buradan görmek için pinleri. Şimdi kod olayımıza gelelim arkadaşlar. Şimdi ben burada küçük bir devrem var. Ama bu devreyi yazdırmadan önce biz şuradan Arduino Uno'ya gelelim. Arduino Uno ile ne yapacağız arkadaşlar? Arduino Uno'ya Arduino'yu programlamak için kod yükleyeceğiz. O kodda örneklerden bakabilirsiniz. Ama bu kodu yüklemeden önce lütfen Arduino Uno diyor. Buradan kartınızı seçin. Öyle örneği açın. Belki değişiklik gösterebilir. Şimdi bunu yükleyelim. Bir saniye. Bunu yüklemeden önce Evet, şimdi ben Arduino E S P kodumu yükledim arkadaşlar Arduino'ma. Kodu yüklemeden önce üstündeki Attiny modülünü çıkartmak istedim. Çünkü ne olur ne olmaz çıkartayım dedim. Kodumuzu yükledikten sonra şöyle şuradan benim yeni dememe gerek yok aslında. Kapatalım bunu. Zaten arkada kodum açık. Buradan Attiny on üçümüzü öncelikle bir üstüne takalım. Şöyle dikkatlice takalım arkadaşlar. Yanlış birine takarsak şimdi yanma şeyi var bunun. Evet, üstüne taktık şu an. Şimdi bizim yapmamız gereken iş buradan buradaki Attiny sekmesini buraya getirmek. Bunu yapmak için öncelikle aşağıdaki linkten bakabilirsiniz. Buradaki sayfadan bu kartımızın şeyini alıyoruz, U R L'sini alıyoruz. Bu kartımızı kart yöneticisinden yüklemek için gerekli U R L. Bunu da aya demin tercihlerden gelebilirsiniz. Ek devre kart yöneticisi U R L'lerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Üst üste yapıştırabilirsiniz başka varsa sizde. Ben zaten yapıştırmıştım. Daha sonra buradan kart yöneticilerinden Attiny'mizi yüklüyoruz arkadaşlar. Şu Attiny yazarsanız çıkar. İstediğiniz versiyonda yükleyin. Şöyle şuradan tamam diyelim. Kart yöneticisini yükledikten sonra şuraya kartlarımız gelecektir. Bizim burada elimizde Attiny on üçümüz var. Biz onu programlayacağız. Bunu getirelim. Daha sonra biz demin E S P'yi I S P kodunu Arduino'ya yüklemiştik. Şimdi de o I S P koduyla Arduino programlayacağız. Onun için şu seçeneği seçelim. Bu seçeneği seçtikten sonra bizim başka oynayacağımız bir şey yok. İsterseniz buradan modelini seçebilirsiniz. Yani bu karar. Kartı daha önce kullanmadıysanız ön yükleyiciyi yazdırın. Ön yükleyicinin yazımını tamamladı dedi. Tamamladıktan sonra istediğiniz kodu yükleyebilirsiniz. Şöyle kodumuzu yükle diyelim. Gördüğünüz üzere yüklendi. Şimdi zaten ben bu kodun çalışır halinin videosunu buraya koyacağım. Şöyle yüzde yirmi ikisini kullanmışız kartın. Zaten küçük projeler için tercih ediliyor bu kart. Küçük bir polis çakar devresi yaptık arkadaşlar. Video sonu sonuna koyarım. Yani bu kadardı.